Merhaba sevgili arkadaşlar. İş yeri hekimliği ve iş güvenliği uzmanlığı sınav için hazırlamış olduğumuz yeni bir eğitim videosuyla yine sizlerle birlikteyiz. Bu eğitim videomuzda iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarında güvenlik kültürü konusuna devam edeceğiz. Bu dersimizde güvenlik kültürü ve güvenli davranış ilişkisi ve güvenlik kültürü boyutlarını sizlere anlatmaya çalışacağım. Dersimize geçmeden önce güvenlik kültürü ile ilgili ilk dersimizden bahsedecek olursak, güvenlik kişinin kendisini emniyetli hissetmesiyle ilgili bir kavram olduğunu, kültürün de geçmişte yaşanmış bir takım deneyimlerin, tecrübelerin gelecek kuşaklara aktarılması şeklinde ifade etmiştik. Sanayileşme ile birlikte başlayan üretim odaklı anlayış önceliği üretime verirken insan faktörünün ikinci plana ittiğini görüyoruz. Dolayısıyla bununla birlikte iş sağlığı ve güvenlik kavramının da o dönemlerde yeni yeni ortaya çıktığını görüyoruz. İlerleyen süreçlerde çalışan kişinin sağlık ve güvenliğine yönelik bir takım önleyici uygulamaların göz önünde bulunduğunu ve bu bağlamda da çeşitli yasal yaptırımlar ya da teknik bir takım uygulamaların devreye sokulduğunu görüyoruz. Tabii tek başına iş kazalarının ya da meslek hastalıklarının önlemede yasal bir takım yaptırımların ya da teknik bir takım uygulamaların %100 bu kazaları ortaya önlediğini de söyleyemeyiz. İşte güvenlik kültürü kavramı da bu noktada ortaya çıkıyor. Özellikle 1986 yılında yaşanmış olan Çernobil nükleer santral faciasının ana nedeninin güvenlik kültürü eksikliği olduğu ifade ediliyor ve bu faciadan sonra güvenlik kültürü kavramı üzerine yoğun bir şekilde durulduğunu görüyoruz. Ki sürdürebilir ve bir bütünsellik şekilde konunun insani bir yaklaşım çerçevesinde yine ele alındığını bu süreç içerisinde ve günümüze kadar da görmekteyiz. Özellikle işte yasal uygulamalar, teknik uygulamalar daha çok reaktif bir yaklaşımı ifade ederken güvenlik kültürü yaklaşımı ise proaktif yaklaşımı ifade ediyor. Güvenlik kültürü kavramıyla işte geçen hafta da anlattık, bu hafta da anlatmaya çalışacağız. Sorumluluk yöneticilerde, üst yönetimde. Dolayısıyla üst yönetimin taahhütü altında olan bu güvenlik kültürü çalışanlara aktarılmalı. Çalışanlar da yaptıkları işin gereği olarak kendilerini güvende hissedecek ortamları sağlamalılar. Daha kaza riskini kaza oluşmadan kazayı fark edebilmeli ve dolayısıyla ya da tehlike, kaza demeyelim de tehlikeyi fark edebilmeli ve tehlikenin oluşmasında bu şekilde önlemeli, önleyecek çeşitli yaklaşımları sergileyebilmelilerdir diyoruz. Şimdi dersimize geçecek olursak, bugünkü dersimize baktığımızda güvenlik kültürü ve güvenli davranış ilişkisini ele alalım. Güvenlik kültürü ve güvenli davranışı geliştirebilmek ve organizasyonun bir parçası haline getirmek oldukça zaman alacaktır. Fakat güvenli davranış adına yapılan her çalışma davranışla eş zamanlı olarak gerçekleşecektir. Güvenlik kültürünün en önemli belirleyicisi davranışlardır diyoruz. Hemen bu kısımda arkadaşlar altını çizelim. Dolayısıyla Bakınız diyor ki güvenlik kültürünün en önemli belirleyicisi davranışlardır. Ki bu bağlamda bir hemen şekilde de bakalım arkadaşlar. Bir piramidimiz var. Bakınız piramidin en altında temel değerler ve varsayımlar. Daha sonra bunun üzerinde örgütsel misyon, liderlik, stratejiler, normlar, örgütün tarihi, efsaneleri ve kahramanlıkları görüyoruz. Bir üst katmanda tutumlar ve fikirler ve en üstte de arkadaşlar davranışları görmekteyiz. Dolayısıyla işte davranışların bir kültür anlamında kalıcılığını sağlayabilmek ve gelecek kuşaklara aktarabilmemiz için çalışanlarda piramidin altından başlayarak üstüne doğru bir o değerler yargısını ne yapmamız gerekiyor? Çalışanlara aktarabilmemiz gerekmekte. Örgütsel misyon, politikaları, prosedürler, çalışanın değerlendirmesi, ödül ve ceza sistemleri ve liderlik uygulamalarının bütünü güvenlik liderliği stratejilerini oluşturmaktadır. Güvenlik kültürü çalışanların fiziksel çalışma ortamını, emniyet risk değerlendirmelerini ve çalışanların güvenlik bilgilerini iyileştirmeye, aynı zamanda çalışanların inanç ve tutumlarını şekillendirmeye odaklanan bütünsel bir stratejiyi benimsemeyi amaçlamaktadır. Bu tip uygulamalar güvenli davranışa ve nihayetinde güçlü bir güvenlik kültürüne yol açacaktır diyor. Dolayısıyla arkadaşlar bakınız, güvenlik kültürü tekrarlayacak olacak olursak bu kısmı, güvenlik kültürü çalışanların fiziksel çalışma ortamını, emniyet risk değerlendirmelerini, çalışanların güvenlik bilgilerini iyileştirmeye, aynı zamanda çalışanların inanç ve tutumlarını şekillendirmeye odaklanan bütünsel bir strateji ne yapıyor? Amaçlıyor. İşte siz bu bütünsel yaklaşımı çalışanlara aktardığınız vakit ancak güvenlik kültürü etkin bir şekilde devreye girmiş oluyor. Güvenlik kültürünün etkilerine baktığımızda iş kazalarını azaltmaya yönelik ilk girişimler genellikle mühendislik bakış açısıyla teknik yönlerin ve fiziksel tehlikelerin kontrol edilmesine yönelik olmuştur. Ancak kazaların önlenmesinde yalnızca teknik düzeydeki önlemlerin yetersiz kaldığı anlaşılınca araştırmacılar işe bağlı kazalarda insan faktörüne önem vermeye başlamışlardır. Bu bakış açısına göre iş kazalarının yaklaşık %90'ı, bakınız yaklaşık %90'ı çalışanların güvensiz davranışlarından kaynaklanmaktadır diyor. Hemen biz burada hani şöyle bir sayısal değerlerle ifade edelim. Burada yaklaşık %90 demiş ama arkadaşlar bakınız %88 neymiş arkadaşlar? Güvensiz davranışlar. Güvensiz davranış. Kazaların %10'u güvenli olmayan ortam.
Ortam. Kazaların %2'si de arkadaşlar kader dediğimiz önlenemez olaylar diyelim. Önlenemez olaylar diyelim. Buna da kader kısaca. Hani mesela ne diyelim işte çalışıyorsunuz, birden bir işte şimşek çaktı, iş yerinde bir yangın çıktı. Dolayısıyla oradaki çalışanlar yaralandı ya da öldü. Buna benzer hususlarda artık insanın elinde olmayan bir takım olaylar silsilesini oluşturuyor. Dolayısıyla burada özellikle şunu vurgulamak istiyoruz arkadaşlar. Güvenlik kültürü anlamında kazaların %98'ini önleyebiliriz. Bakınız %98'ini ne yapabiliriz? Önleyebiliriz, ortadan kaldırabiliriz. Dolayısıyla güvenlik kültürünün en önemli noktası da burası sevgili arkadaşlar. İnsan faktörünün hata payını minimize edecek en güçlü uygulama güvenlik kültürü felsefesinin işletmenin tabanında üst yönetime kadar uygulanmasıdır diyor. Bakınız arkadaşlar, az önceki söylediğimiz cümleyle de örtüştüğünü görüyoruz. Demek ki kazaların %98'ini önleyebilmeniz için bu güvenlik kültürü felsefesi tepeden aşağıya doğru bir silsile şeklinde ne yapacak? Tüm çalışanlara sirayet etmek durumunda. Güvenlik kültürü anlayışı çalışanlara ve üst yönetime çeşitli kazanımlar sunmakta. Bunlar arasında çalışanların tehlike ve risklere karşı meydana gelmeden sezebilme yeteneği kazandırmasını gerekmektedir. Bakınız diyor ki tehlike ve risklere karşı meydana gelmeden sezebilme yeteneği. İşte burası nedir arkadaşlar? Burası proaktif yaklaşım. Proaktif yaklaşımı ifade ediyor. Dolayısıyla çalışanlar bakınız tehlike ve risklere karşı meydana gelmeden sezebilme yetisine sahip oluyorlar. Buna ek olarak yapılan işlerle alakalı risk ve tehlikeleri bilmek veya sürekli öğrenme süreci içerisinde olarak güvenliği sağlamak ve yer almaktadır. Çalışanlar sürekli öğrenme ve birbirleriyle sürekli etkileşim içerisinde olmanın kazandırdığı tehlikeleri fark etmek ve öğrenme süreciyle ek olarak da güvensiz davranışlardan uzak durarak kaza sıklığını minimize edilmesini sağlamaktır. İş sağlığı ve güvenlik kültürünün oluşturulması sonucunda en büyük katkı güvenli davranışların alışkanlık haline getirilmesi olacaktır. Bu durum işletmeler açısından iş kazaları ve meslek hastalıkları nedeniyle ortaya çıkacak birçok maliyetin minimum seviyelere inmesine neden olacaktır. Çalışan açısından ise güvenli davranmak beraberinde güvenli yaşamanın temelini oluşturacak, kişinin refah seviyesini artıracak bir durum olacaktır. Güvenlik kültürü ülke ekonomisi açısından önemli bir orta ve uzun vade etkisini gösterecektir. İş sağlığı ve güvenlik kültürünün eğitim süreciyle entegrasyonu artıracak, çalışma hayatının gelecek iş gücü potansiyelinin konuya yönelik farkındalığının geç yaşlarda sağlanması Etkili olacaktır. İş sağlığı ve güvenliği konusunda farkındalık seviyesi yüksek ve belli bir şekilde iş gücü piyasasına giriş yapan ve çalışmaya başlayan bireyler, bireysel sağlık ve güvenliğin yüksek olması örgütsel kültür bağlamında güvenlik kültürüne de adaptasyonu hızlandıracaktır. Bu durumda makro pencereden ele alındığında ise gelişmekte olan bir ülke ekonomisinin gayri safi milli hasıla içerisinde yıllık ortalama %4 yer kaplayan iş kazalar ve meslek hastalıkları maliyetinin azaltılmasına neden olacaktır. Bakınız dünyadaki arkadaşlar gayri safi yıllık hasıla 100 trilyon doların üzerinde. Bunun %4'ü ne yapar? 4 trilyon dolarlık bir kısım işte iş kazaları ve meslek hastalıklarından dolayı kayıplara sebebiyet veriyor.